Sonsuz Labirent Masalı. Bir zamanlar, uzak bir ülkede, Osman Şahin ve Elif Leyla adında iki kardeş yaşardı. Bir yaz günü, köylerinin yakınındaki gizemli ormanda, yüzyıllardır unutulmuş bir labirent keşfettiler. Labirentin girişi, dev taşlardan yapılmış büyüleyici bir kemerdi. Cesur kardeşler, labirente girip keşfetmeye karar verdiler. Labirente adım attıklarında, kendilerini büyülü bir dünyada buldular. Etraflarında yükselen duvarlar, gizemli sembollerle kaplıydı ve yol boyunca sıra dışı bitkilerle doluydu. İlerledikçe labirent daha da karmaşık hale geldi. Ancak Osman Şahin ve Elif Leyla kararlıydı. Bilmeceleri çözerek çıkış yolunu bulacaklarına inanıyorlardı. İlk olarak labirentin derinliklerinde konuşan bir kediyle karşılaştılar. Kedi yumuşak sesiyle onlara gülümsedi ve dedi ki, eğer buradan çıkmak istiyorsanız, bilmecemi çözmelisiniz. Kışın yağar, her yeri beyaza boyar. Çocuklar kısa bir süre düşündü ve Elif Leyla gülümseyerek cevap verdi, kar. Kedi onlara K harfini verdi ve yollarına devam ettiler. Bir süre sonra karanlık bir geçitte ilerlerken büyük bir ayıyla karşılaştılar. Ayı dostça bir tavırla yaklaştı ve dedi ki, bilmecemi çözerseniz size bir harf vereceğim. Çiçek onun, dal onun, yediğimiz bal onun, iğnesi var, batırır, kanadı var, götürür. Osman Şahin düşünerek, bu arı olmalı, dedi. Ayı onlara A harfini verdi ve onlar da yolculuklarına devam ettiler. Labirentin daha derinlerine indikçe karşılarına bir rakun çıktı. Rakun, neşeyle dans ederek, bilmecemi çözün ve size bir harf vereceğim. Gözler kapandığında gelir misafir, renkli dünyalar açar önünde bir bir. Elif Leyla, bu rüya olmalı, dedi. Rakun onlara R harfini verdi ve onlar da yollarına devam ettiler. Bir sonraki durakta bir deveyle karşılaştılar. Deve, bilgece bakarak, eğer bilmecemi çözerseniz, size bir harf vereceğim. İnim inim inler, cümle alem dinler.
Dışı var içi yok, dayak yer suçu yok. Osman Şahin, bu davul, dedi. Deve onlara D harfini verdi ve çocuklar yolculuklarına devam ettiler. Labirentin derinliklerinde karşılarına bir eşek çıktı. Eşek, gülümseyerek, bilmecemi çözün, size bir harf vereyim, ne kanı var ne canı, 5 tanedir parmağı. Soğuktan korur elleri, giyilir kış günleri. Elif Leyla, bu eldiven, dedi. Eşek onlara E harfini verdi ve ilerlediler. Son olarak, labirentin en derin noktasında, karşılarına bir şempanze çıktı. Şempanze, eğlenceli bir tavırla, bilmecemi çözerseniz, size son harfi vereceğim. Yağmurlu günlerde kullanılır, gökyüzünden yağan damlalardan korur. Osman Şahin, bu şemsiye, dedi. Şempanze onlara Ş harfini verdi. Osman Şahin ve Elif Leyla, ellerindeki harfleri birleştirdiklerinde kardeş kelimesini buldular. Bu kelime, onlara labirentten çıkış yolunu gösterdi. Köylerine döndüklerinde, Osman Şahin ve Elif Leyla'nın labirent macerası, herkesin hayranlıkla dinlediği bir hikayeye dönüştü. Bu macera, onlara kardeşliğin önemini ve birlikte çalışmanın gücünü öğretti. Artık her zaman birbirlerine destek olacaklarına dair bir söz verdiler ve bu sözü tuttular. Osman Şahin ve Elif Leyla, bu maceradan sonra birbirlerine olan saygılarını ve sevgilerini daha da güçlendirdiler. Labirentte öğrendikleri, onlara hayat boyu rehberlik etti ve her zaman birbirlerine destek oldular. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Teşekkürler.